Senin affın elbet çoktur. Rahmetinle affet beni. Yalvarmaya yüzüm yoktur. Rahmetinle affet beni. Gafletteyim ben her zaman. Perişanım, halim yaman. Diliyorum senden aman. Rahmetinle affet beni. Hesap soran kahhar sensin. Ayıp örten settar sensin. Çok affeden gaffar sensin. Rahmetinle affet beni. Gerçek kulluk edemesem, emre uygun gidemesem, farz borcumu ödemesem, rahmetinle affet beni. Hoca der ki yansa sine, günah çıksa birkaç bine. Ümit kesmem senden yine. Rahmetinle, rahmetinle affet beni.
Affet beni.